Resimde verilen deney düzeneğinde termometre ile suyun sıcaklığını ölçen Reyhan, beşer dakika arayla ısıtıcısının ısı verme hızını arttırıp, bak şimdi burada ne yapıyor? Beşer dakika arayla ısı, ısıtıcının ısı verme hızını arttırıyor ve sıcaklığı kontrol ediyor. Buna göre Reyhan'ın yaptığı bu deneyde verilenlerden hangileri doğrudur? Su miktarı sabit değişkendir. Beherin içerisindeki su hiç değişmiş mi? Değişmemiş. Oradaki sabit tutulan değer kütledir. Dolayısıyla su miktarı yani kütle sabit değişkendir. Isı hızı bağımsız değişkendir. Biz Reyhan'ın ısıtıcının hızını arttırıp azalttığına ya da daha çok arttırdığına karışıyor muyuz? Hayır. O da bağımsız değişken. Kafasına göre değişkendi. Bu da doğrudur. Sıcaklık değişimi. Evet, ısıtıcının hızı arttıkça sıcaklık değişimi de değişiyordu. Dolayısıyla buradaki değişim miktarı da bağımlı değişken, yani bir iki üç Edirne doğru cevap.